Umut Tezerer, evet, yanımda konuğum Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aziz Konukman var ve Sayın Konukman'la ekonomideki son gelişmeleri konuşacağız. Enflasyon rakamlarını, tanzim satışın enflasyona etkisini, gıda enflasyonunu konuşacağız. Amerika'nın Türkiye hakkında aldığı gümrük kararını konuşacağız. Bütün bunları Sayın Konukman'a yönelteceğim soru şeklinde Sayın Konukman'dan da yanıt vermesini rica edeceğim. Sayın Konukman, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Teşekkürler. Efendim, öncelikli olarak enflasyon rakamlarından başlayalım. Enflasyon tabii 19.67 çıktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz öncelikle bu rakamı?
Sayın Bakan yine Hazine ve Maliye Bakanı çok sevindirici bir haber diye bunu hem Twitter'dan paylaştı hem de kamuoyuna şunu söyledi. Artık enflasyon inme trendine girdi. Hatta hedefimize, hedef biliyorsunuz 2021'de %6, oraya daha erken varacağız dedi. Ya oradan vazgeç. Önce bir 15.9 ne olacak? Yani biliyorsunuz 2019 hedefi, 2018 gerçekleşme tahmini 20.8'di. Onun altına indi. Evet, tebrik ediyoruz ama 15.9'a daha henüz <laughs> 2019'u beklememiz gerekirken ta tek haneli hedefi şimdiden işte yakında tutturacağız gibi abartılı değerlendirme yapması herhalde seçimler öncesinde toz pembe bir Türkiye gösterme, o fotoğrafı verme telaşıyla olsa gerek. Buna Sayın Bakan'ın da ben inandığını sanmıyorum. Neden sanmıyorum? Şundan. Biliyorsunuz enflasyonu tetikleyen kalem gıda enflasyonu. Yani gıda, mutfak, yani insanların boğazı, bu yediklerinin fiyatları almış başını gidiyor. Uzun uzun hem sizin kanalda da bunları tartıştık. Belki seninle de ayaküstü sohbetlerimizde bunu söyledik. Yani tarımdaki o konuştuğumuz müthiş sorunlar, üretememe sorunu, sadece tüketime dayalı büyüme sorunu, uzun uzun konuştuk bunları. Üretememe sorunu, girdilerin inanılmaz bir şekilde pahalanması, mazotundan tut gübresine varıncaya kadar. Adeta çiftçi tarlasını iptal etti. Yani iş o noktaya geldi. Milli gelirin %1'i oranında destek verilmesi gerekiyor. Yıllardır %1'in altında. Şimdi böyle bir manzarada şaşırmamak lazım. Yani Perşembenin gelişi değil mi, çarşambadan bellidir. Burada tarımı bitirdiğiniz bir yerde ve ithalat yapıyorsunuz. İşin en tuhaf tarafı, yani çiftçinin ana temel gelirini yerlerde süründürecek ithalat yapıyorsunuz. Sıfır gümrükle Onu Cumhurbaşkanlığı kararlarıyla oluyor. 2 satırlık bir şey. Hububatta diyor şu tarihe kadar sıfırlandı diyor. Şimdi böyle bir ve terbiye ediyorsunuz. Adı da öyle, terbiyevi ithalat. Ölmüş zaten çiftçi, neresini terbiye edeceksin? Arada aracılar, tefeciler almış başını gidiyor. Bu bugünün de sorunu değil. Sayın Bakan'ın Enerji Bakanı olduğu dönemde de hatırlarsan Gıda Komitesi oluşturulmuştu. Derdi neydi? Bu tarlada 1 lira olan şey niye acaba dükkana geldiği zaman, değil mi, bakkala geldiği zaman, manava geldiği zaman 10 katı oluyor, 5 katı oluyor. Bunun araştırmasını yapacaklardı. Hala o araştırma sonuçlanamadı. Hala onlar bir takım önlemler önerecekti hükümete. Hala oradan bir şey çıkmadı. O kurul niye, ne yapar, ne eder kimsenin haberi yok. Bir baktık topyekün enflasyonla mücadele diye bir program çıktı. Onun da yetmediği görüldü. Yani niye 20.8 öngörüyormuşsunuz, 20.3 olmuş. Ne olmuş yani? Daha fare doğurdu. O önlemler öyle çok sonuç yaratıcı önlemler değil. Sonra CHP'nin yıllar önce Sosyal Demokratların kullandığı tanzim satışlarını çok yanlış bir formatta, yanlış bir yöntemle gündeme getirdiler. Hatta çok enteresan bir şekilde varlık kuyruğu şeklinde de <laughs> yorumladılar. Emin olun yani bunlar aklı zorlayan ciddi algı yöntemleri olduğu gözüküyor. Yani gıdanın %29'lar 30'lara geldiği bir ortamda Allah aşkına siz enflasyonu indirdim derseniz hiç kimse sizi ciddiye almaz. Demek ki tanzimde çok fazla burayı etkilememiş, çok fazla bir sonuç almamış. Ha belki işte seçimlere kadar ya durumu kurtaralım anlayışı, daha önceki Sayın Albayrak'ın anlayışı burada da zaten geçerli tanzim satışlarında da.
Yani tanzim satışlarının enflasyona etkisi ciddi olmadı.
Çok sınırlı, sınırlı düzeyde kaldı. İşte dedim ya gıdanın düşmediği yerde, ya Allah aşkına benim de üyesi bulundum şey var, Tüketici Hakları Derneği var. Geçen gün onlar bir basın açıklaması yaptı. Bakın sebzede yıllık enflasyon %95,25. Allah aşkına tüfe enflasyonuyla mukayese edebiliyor musunuz? Yani vatandaşın zamlarının önemli bir kısmı uçtu gitti. Ya bırakın hiç diğer ürünlerini saymıyorum. Dolayısıyla yani böyle algı yönetimi sizi öyle yere götürür ki bir bakarsınız siz o algıyla gerçekliği çarpıttığınızda bir bakmışsınız ona siz de inanmaya başlıyorsunuz. Şu an iktidar yetkililerin pozisyonu bu. Yıllardır algı yönetimiyle yapıyorlardı ama algılar gerçeklerle ters düşünce, örtüşmeyince algıları bunlar gerçek zannettiler. Halk tabii onların gerçek olmadığını biliyor ama kendileri gerçek zannetmeye başladılar. Onun için de kendilerini alkışlayan, kendilerini öven basın toplantıları yapmaya başladılar.
Peki gıda fiyatları nasıl düşer ve maliyet enflasyonundaki tırmanışı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah bu bambaşka bir şey. Yani böyle saldım çayıra Mevlam kayıra ekonomisiyle olmaz bu. Bu planlı, ciddi bir makro plan, sektörel plan, Master planları, sektörün altlarında programlar ve üreticiyi değer veren, kooperatifçilik sistemini getiren hem tüketici hem üretici. Düşünebiliyor musunuz? CHP'nin o modeli olduğu zaman kooperatifler de çok güçlüydü. Siz o örgütlü yapıları ortadan kaldırırsanız bu burada ne olur? Aracı, tefeci dediğimiz yapılar ortaya çıkar. Bir de tabii bakkalı yok ettik biz. Marketlerle, süpermarketlerle, AVM'lerle ben hatta öyle bir panele katılmıştım. Bakkalımızı istiyoruz. Bakkal amcamızı istiyoruz diye. Hep böyle gerici form deyip ilericilik adına bu tür şeyler yok ettiğiniz zaman bakın şimdi artık teftişe başladınız. O övdüğünüz bir zamanlar kahraman süpermarketlerin üzerine gidiyorsunuz şimdi. Anladığım kadarıyla ciddi bir şekilde cezalar yağacak önümüzdeki günlerde. Polisiye tedbirler. Yani böyle bir hani baskıyla şeyle efendim zorlamayla fiyatları aşağı çekmek emin ol çok da inandırıcı değil. Kaldı ki bu serbest piyasa ideolojisinin şampiyonluğunu yapan bir partinin zaten başarısızlık örneği olur bu. Onun hanesine negatif yansır.
Tanzim satışlara baklagil de girdi. Bu konuda neler söyler?
Yani işte genişletecek yani sıkıntınız her bağırdığınızda, her sorunuz olduğunda hadi şunu da alalım diyecekler. Yani tüketim sepetine bir baksınlar. Hangi üründe sıkıntı varsa yakında onu da listeye alırlar ama bir daha söyleyelim, bu şeye kadar sürecektir büyük bir ihtimalle seçim Mart sonuna kadar.
Seçimden sonra nasıl bir ekonomi bekliyor?
İşte bunun düzelmeyeceği anlayışı olursa 81 ile de yayacaklarını söylüyorlardı, hatırlayalım. Vallahi seçimden sonra iş zorlaşıyor. Neden? Bakın OECD geçenlerde 0.4 o 0.5 bir revize etti. 2019'un büyüme oranını sıfıra yakın diyordu. Tamam. Geçen gün bir açıklama yaptı. 1.8 küçülecek diyor. Ki iyimserdi yani IMF'de, diğerler hep iyimserdi. Fakat rating kuruluşları, Tayyip Bey'in sevmediği rating kuruluşları zaten onlar -2'ye yakın küçülme olacağını söylemişlerdi. Hani şom ağzı dediğimiz tarzda. Onlar kötümserdi. Abi baktık OECD genellikle iyimser tahmin yapar. O bile iyimserliğini terk etmiş. Rating kuruluşlarının, derecelendirme kuruluşlarının peşine takılmış. %1.8 küçülecek diyor. Durum manzara bu.
Yani Türkiye ekonomisi seçimden sonra
Ekmeğimiz küçülecek, onu söyleyeyim. Pastadan aldığımız dilim küçülecek. Bu reel ücretlerin gerilemesi demek, maaşların gerilemesi demek, satın alma gücümüzün daha da yerlerde sürünmesi demek. Vallahi orada siz bir üretim planlaması, bir ciddi planlı ekonomiye geçmezseniz, açık söyleyeyim yani sizin bu gıda enflasyonu çözme şansınız ancak böyle palyatif tedbirlere kalır ki onlar da kalıcı çözüm sağlamaz.
Peki ithalat ihracat rakamları da tartışılıyor. Bu konuda neler söyler?
Şimdi biraz böyle iyimser rakamlar çıkıyor ya, Sayın Bakan da hep övünerek söylüyor. Allah aşkına ekonomi küçülüyorsa ki sizin tahmininiz 2018'in gerçekleşme tahmini 3.8'di. OECD'nin demin bahsettiğim yayınında bu rakam, bakın şurada aldım, 2.9'a çekilmiş. Yani bu yıl 2018, daha 2019'dan bahsetmiyorum. 2018'de bir kere OVP hedefinde sapmış. Yani büyük bir ihtimalle bakanın öngördüğünün altına inecek. Bu birincisi. İkincisi 2019'da 1.8 küçülecek demiştim. Hatırla, deminden paylaşmıştım. Şimdi ekonomi küçülünce kaçınılmaz olarak dış ticaret daha az oluyor. Niye? İthalatınız ciddi anlamda daralıyor. Çünkü fabrikalar stop ederse ne olur? Yani ithalatın bir anlamı var mı? Çünkü bizim ithalatımız ara mallarına bağımlı. Yani biz ürettikçe dışa bağımlı olduğumuz için ithalat faturamız şişiyor. Ne olacak şimdi? Ekonomi küçülüyorsa ithalat faturası diye bir şey olur mu? Yine açığımız olacak ama daha da aşağılara çekilmiş olacak. Yani bunu böyle sevindirici bir habermiş gibi, müjde gibi bir şey demenin bir anlamı yok. Niye? Adam hasta yatakta ölmek üzere, ona bir iyileşme haberi veriyorsun. Önemli olan onun tekrar yataktan kalkacağı haberini vermek. Onu veremediğiniz anda bir öksürüğünü giderebilirsiniz. O an işte nefes darlığı vardır. Onu çözebilirsiniz ama herhalde yaşam hakkı daha önemli. Kısa bir süre onu hayatta tutarsınız ama sonra ölüm denen olay gerçekleşir.
2,5 milyon istihdam tartışması var. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi şimdi bu rakam nereden çıktı anlamak mümkün değil. Biliyorsunuz bu KOBİ kredileriyle ilgili onları tanıtmadan önce bir müjde olarak bunu söyledi. Ben orta vadeli programa bakıyorum. Benim şeyim orası. Yani hükümet ne öngörmüş orada? 2019 için hangi istihdam rakamı? 2018 için hangi istihdam rakamı?
Yeni ekonomi programı.
Tabii oraya bakacağım. Ben başka yere bakma şansım yok. Oraya baktığım zaman rakamı vereyim size, net rakamı. 439 yeni iş yaratacak. Bu tabloya göre. Yani hükümetin, Sayın Bakan'ın Eylül'de açıkladığı, büyük bir heyecanla açıkladığı, yeni diye açıkladı. Halbuki yeni bir şey yok ortada, eski. Ama orada 29 milyon 116 bin toplam istihdam olacakmış 2019'da. 2018'de de 28 milyon 677'ymiş. Ne kadar artacak tahmin? 439. Bakın 500 bile değil. Siz 2,5 milyon diyorsunuz. Akıl kârı değil. Yani 4 milyon işsizin, düşünebiliyor musunuz? Yarı yarı. O zaman dur, işsizlik rakamına yansır mı? Değil mi? O yeni programda, orta vadeli programda işsizlik rakamına bunun yansıması lazım. İşsizlik rakamı yükseliyor. <laughs> Düşmüyor. İstihdam oranı aynı kalıyor. Dolayısıyla Şöyle bir şey durum var. Deminden söyledim ya, siz gerçekle algı yönetimiyle gerçeklerden sapmaya başlarsanız kendi programınızı da unutur hale gelirsiniz. Yani kendi programınızın hedeflerini de unutursanız gerçekten patolojik bir durum var demektir. Orada iktisatçının, yani akademisyen olarak benim yapacağım bir şey yok. Sağlık sektörünün orada devreye girmesi lazım.
Peki Amerika yeni bir karar aldı. Vergiye ilişkin Türkiye'yi o vergi kolaylığı sağladığı ülkeler arasından çıkarma kararı aldı, gümrük vergisi. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz? Ekonomi etkisi nasıl olur?
Çok önemli, genelleştirilmiş tercihler sistemi deniyor buna. Aşağı yukarı öyle bildiğim kadarıyla 121 ülke var. Ve 4000'e yakın da ürün yani yaklaşık ve Türkiye ile Hindistan'a kırmızı kart gösteriyor. Yani gümrüksüz mal satma şansımız vardı. Onun da yaklaşık bakan açıkladı. 63 milyon dolar ek gümrük ödeyeceğiz. Sıfırdı. Ek gümrük ödeyeceğiz. Şimdi açıklama çok güzel. Açıklama çok güzel. Açıklama çok güzel. Trump diyor ki Türkiye artık gelişmekte olan kategoride değil, bayağı kalkınmış bir ülke. Onun için onu artık biz bu kategoriye almıyoruz. Türkiye gümrüklü mal almak durumunda kalacak diyor Hindistan'la birlikte.
Evet. Hindistan'ın da içinde olduğu Türkiye, sadece Türkiye değil Hindistan'a da Amerika benzer şekilde artırıma gidiyor diyorsunuz.
Evet, yani Hindistan ve İngiltere'ye, ki Hindistan daha yükselen bir ekonomi, çok ciddi gelişmeleri var. Ama bunu böyle işte siz kalkınıyorsunuz, gelişiyorsunuz filan diye bu işi yokuşa sürmesi tabii Trump'ın her zaman beklenen tavrı. Bu belki Türkiye'nin Rusya'dan alacağı füzeyle de bağlantılı da durum söz konusu olabilir. Tabii o dış politikadaki gelişmeleri o kadar net bilmiyorum.
Yani Türk ekonomisine etkisi bu gümrük vergisinin somut olarak nasıl olur?
Türkiye bunun o kadar değil yani 63 milyon dolar ama şöyle düşünün, orada bıçak gibi kesildiği zaman o ürünlerin, değil mi, sıfır gümrükle ihraç ettiğimiz ürünlerin iç piyasada onun tedarik zincirleri var. Oradakiler darbe yer. Yani rakam biridir ama onun 10 misli ekonomide etki yaratabilir. Yani 63 milyon dolar deyip aa çok azmış demenin bir anlamı yok. Çünkü o malı üretmek için içeriden yapılan siparişler kesildiği zaman onun ciddi üretim ve istihdam üzerine olumsuz etkileri olabilecektir.
Sayın Konukman, tabii çözüme ilişkin planlı üretim ekonomisi dediniz, kooperatifçilik dediniz. Hızlı bir şekilde, yani fiyatları daha hızlı aşağı çekmek için daha somut, daha kısa vadede de hangi adımlar atılabilir? Oraya ek yapabilir misiniz?
Yani kısa vadede toplumun örgütlü kesimlerini çağırırsınız, değil mi?
Meslek örgütlerini çağırırsınız. Bir ziraat mühendisleri odası var. Odalar var. Meslek odaları var. Çağırırsınız kardeşim. Muhataplarınızı alırsınız. Hadi bakalım kardeşim. Sen kaça veriyorsun? Nasıl alıyorsun? Navlun nedir? Taşıma ücretin nedir? Yani tartışarak, tarafları dinleyerek sorunu en azından kısa vadede belli bir uzlaşmaya toplumu götürebilirsiniz. Ama toplum ikiye yarılmış bir şekilde. Yani toplumu her seferinde bir öteki yaratarak ikiye böldüğünüz zaman bu şeye de yansıyacak. Esnafa da yansıyacak, sokaktaki adama da yansıyacak. Dolayısıyla böyle bir ortam zaten uzlaşma kültürünü ortadan kaldıran bir şey. Yani bunu bugün beklememiz mümkün değil. Yani siz ikide bir diyorsunuz kısa dönemde ne yapabilecek? Kısa dönemde işte bunları yapabilecekler. Ama herhangi bir şey değişikliği olsaydı, iktidar değişikliği, anlayış değişikliği olsaydı, deminki söylediğim uzun vadeli ve kısa vadeli tedbirleri bir bütün olarak uygulama şansımız vardı. Bugün kusura bakmasınlar, öyle bir şansımız yok.
Son sözlerinizi alabilir miyim efendim? Var mı eklemek istediğiniz ekonomiye dair?
Yani şunu görüyoruz ki geçim meselesi yerel yönetimlerin bile önüne geçti. Yani geçim aslında bir, değil mi, genel seçimlerin konusu olan bir şey geçim meselesi. Ama iş o kadar can alıcı bir noktaya geldi ki anketlerde de hatta AKP'nin hep lehine anket sonuçları elde etmiş kuruluşlar bile diyor birinci seçenek, birinci öncelik ekonomi. Dolayısıyla yerel yönetimlerin de bu mesajı alıp yerel yöneticilerin en azından istihdama yerel düzeyde katkıları, ekonominin büyümesine yerel düzeyde katkılarını somut projeleriyle kamuoyuna açıklamaları lazım. Çünkü en acil sorun bu.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Evet, Umut Tezerer, Ankara Üniversitesi Hacı Bayram Veli Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aziz Konukman'la ekonomideki son gelişmeleri konuştuk diyelim. Sözü yeniden İstanbul stüdyomuza bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Gürkan Demir ve konuğu Sayın Konukman'a. Kısa bir ara vereceğiz. Reklam arası ardından sürecek programımız.
Silahlı Kuvvetleri.